Birbirimize destek olması gerekiyor.
Samsunspor Şirinler Taraftar Grubu, taraftarların yaşadığı sıkıntıları dile getirdi.
üç sene önce bu takım küme düşerken biz kale arkasında gene iki bin kişiydik. Daha önce de üç bin kişiydik. Budur budur bu çizgide. Şimdi biz eleştiriliyoruz. Ya Şirinlere ne oldu? Neden kale arkası dolmuyor? Niye gelmiyor? E peki kimse soruyor mu? Niye gelmiyor? E ben size destek olayım diyor mu? Demiyor. Hadi onu bir kenara bıraktık. Hiç olmayan şeylerden dolayı Şirinler tribününde şu an dört yüz elli beş yüz tane cezalı çocuk var. Bakın bunu özellikle belirtmek istiyorum. dört yüz elli beş yüz tane çocuğumuz bizim cezalı. Neden? Sırf affedersiniz nokta nokta bilmem ne demiş. E kardeşim, televizyonda maçları izlemiyor musunuz? Ge- Geçen hafta oynanan Karşıyaka Göztepe maçında Göztepe Karşıyaka'ya bir dünya küfür etti. Karşıyaka Göztepe'ye bir dünya küfür etti. E dönüp bakıyorsunuz kimsede ceza yok.
Düzenlenen kahvaltı programında basın mensuplarıyla bir araya gelen taraftarlar, belediye başkanlarına ve iş adamlarına seslendi.
Sayın Spor Bakanımıza, Samsun'un önde gelen iş adamlarımıza, bu özellikle ilçedeki gençlerimize sosyal aktiviteler yönünden sahip çıkmalarını istiyoruz. Yani bu gençlerin bu Samsun'a gelip maçı izlemesi demek, bir yemek parası beş milyon demek, bilet parası beş milyon demek on milyon. Gidiş dönüş yol parası olsa on milyon, yirmi milyon ve yirmi beş milyon. Yani bunu bir ilçedeki bir gencin her hafta karşılayacağını, iki haftada bir karşılayacağına inanmıyoruz bu ülkede. Bu şartlar altında. Bu yüzden destek verilmesini istiyoruz ilçe belediye tarafından. En azından her maç günleri Cumhuriyet Meydanlarına birer tane otobüs çekilip maça davet edilebilir. Bakın şu anda lideriz. Kaçıncı hafta oynuyoruz? Şehirde hiçbir atmosfer yok. İlçedeki gençlerimize Passolig komple verilmesini istiyorum. Yani bunu bedavacılık olarak algılanmasını istemiyoruz artık Samsun'da. Bunu ciddi ciddi söylüyoruz yani. Bu yaşam standartında bizim çocuklarımız bunu veremiyor. Ve maça gelemiyorlar.
Yani şöyle bir kampanya başlatalım. Herkesin yanında çalışan çırağını, kalfasını, hadi büyük iş adamları yapmıyor, esnaf yanında çalıştırdığı çırağın pasoligini çıkarsın. Herkes bir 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 çıkarsa gene olur.